Herkese yeniden merhabalar sevgili fotoğraf dostları. Bu bölümümüzde masamızda iki tane özel lens var. Bunları sizlerle beraber inceleyeceğiz ve sahada gerçek fotoğraf çekimleriyle nasıl neticeleri olduğunu hep beraber görmüş olacağız. Evet, bugün masamızda bulunan lensler 7Artisans markasına ait iki tane özel lensimiz. Neden 7Artisans markasıyla bu incelemeyi yapıyoruz? Önce onu söyleyeyim. Bugünkü videomuzun asıl sorusu şu. Uygun fiyatlı lenslerle kaliteli fotoğraf çekebilir miyiz? Hep beraber, sizlerle beraber aslında biz bu sorunun cevabını arayacağız. Peki 7Artisans lensleri neden mercek altına aldım? Çünkü araştırmalarım neticesinde kaliteli ama uygun fiyatlı lensler ürettiğini fark ettim. Onun için de bu lenslerin, bu markanın mutlaka Türkiye pazarında olmasını arzu ettim. BES İthalat firması da benim bu tecrübeme güvenerek bu markanın distribütörlüğünü alıp Türkiye pazarına soktu. Bu katkıdan dolayı aynı zamanda tecrübeme güvenip bütün lens çeşitliliğini bana gönderip test etmemi istedikleri için de BES İthalat firmasına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün sizlerle beraber test edeceğimiz 7Artisans lenslerden ilki 35 mm f1.2 manuel fokus bir lens. Diğeri de yeni nesil AF modellerinden AF 27 mm f2.8 lens. Bu lensleri hem beraber hem de tek tek sahada sizlerle beraber inceleyeceğiz. İlk lensimiz olan 35 mm f1.2 lensimiz manuel fokuslu bir lens ve ikinci versiyonu markanın. Evet, zaten 7Artisans markası manuel fokus lenslerle biraz meşhur oldu. Daha sonra AF lensler de üretmeye başladı. Ama manuel fokus konusunda oldukça başarılı bir firma olduğunu söyleyebilirim. Bugün benim test edeceğim lenslerin her ikisi de APS-C uyumlu lensler. Çünkü benim kullandığım makine Sony A6300, yani croplu, çarpanlı bir makine. Onun için onlara uygun lensler seçtim. Hemen şunu da söyleyeyim. Ben Sony E-mount olan versiyonlarını kullanıyorum. Ancak bütün lenslerin, yani 7Artisans markasının bütün lenslerinin aslında günümüzde satışta olan Fuji, Sony, Canon, Nikon gibi bütün markalara uyumlu bayonetleri var. Yani bütün markalara uygun lens üretiyor. 7Artisans 35 mm f1.2 lens dediğim gibi manuel fokus bir lens. Bu size eksiklik gibi gelmesin. Evet, gerçekten de değil. Çünkü manuel fokus lenslerde aslında bir özgürleştirme vardır. Yani fotoğrafçı tam olarak bütün netliğe hakim olur.
Ben de tabii ki senelerdir otofokusa alışmış bir fotoğrafçı olarak ilk başta acaba alışabilir miyim diye ufak bir tereddüt geçirdim. Ama sahaya çıktığım zaman anladım ki aslında manuel fokus bazı durumlarda gerçekten daha fazla bir özgürlük sağlıyor ve kontrolün tam olarak elinizde olduğunu biliyorsunuz. Manuel fokuslu lenslerde çok önemli teknik bir detay var. Zaten 7Artisans'ın da bu konuda ustalığını gösterdiği nokta bu. Netlik halkası manuel fokusta çok önemlidir. Tam olarak hakim olabilmeniz için şu netlik halkasının çok hassas ve aynı zamanda da yumuşak olması gerekir. Ben gördüğünüz gibi saha testlerinde de zaten manuel fokusta çalışırken hiç zorlanmadım ve gerçekten de tam sonsuzdan işte 1 metrelere kadar hassas olarak ayarlayabildiğim için vizörden bakarak netliği tam olarak keskin bir şekilde sağlayabildim. Evet, bu lens dediğim gibi 35 mm f1.2 manuel fokus ikinci versiyon. Yani bazı yönleriyle biraz daha bu arttırılmış fonksiyonlara sahip. Bununla beraber bize sağladığı en önemli avantajlardan bir tanesi de tabii ki f1.2 gibi çok açık bir diyaframa sahip ve aynı zamanda bildiğiniz gibi açık diyaframlı lenslerin çapları büyür, ebatları büyür ve yanınızda taşımakta biraz zorlanabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi elimdeki lens hem ufak hem de taşınabilir durumda hafif olarak üretilmiş. F1.2 gibi bir diyaframa sahip olduğunuz zaman tabii ki özellikle çevresel portrelerde arka plan bulanıklığı, bokehler ve aynı zamanda da gece fotoğraf çekmek mümkün oluyor. Evet, saha testlerinde de gördüğünüz gibi, örnek fotoğraflarda da izlediğiniz gibi portrelerde ya da şehir manzaralarında oldukça keskin netliğe sahip. Bu da bize daha fazla kontrast, daha fazla pozlama kontrolü sağlıyor. Yani lensin fotoğrafa katkısını bu lensi test ederken gerçekten de tam manasıyla görmüş oldum. 35 mm f1.2 lense sahip olduğunuz zaman bir avantajınız da şu oluyor. Güneş battıktan sonra, yani gece ışıklarında siz fotoğraf çekmeye devam edebiliyorsunuz. Mesela f1.8 diyaframa sahip bir lensiniz olduğunda biraz ISO'yu yükseltmek zorunda kalıyorsunuz. Bu da kumlanmaya sebep oluyor. Ama böyle 1.2 açıklıkta bir diyaframa sahip olan bir lensiniz varsa kumlanmayı hiç düşünmeden, yani ISO'nuzu 200'lerde kullanarak yüksek enstantanelere çıkabiliyorsunuz. Bu da özellikle gece sokak fotoğrafçılığında ve şehir manzaraları çekerken çok işinize yarayacaktır.
Evet, ikinci incelemesini yapacağımız lens de 7Artisans markasının yeni nesil Autofocus AF 27 mm f2.8 lensi. Dediğim gibi otofokusu var ve otofokusu gerçekten de çok hızlı ve kararlı. Saha testlerinde özellikle hareketli konuları çekerken çok hızlı netleme, hassas netleme gerçekten de benim işimi kolaylaştırdı. Bununla beraber 27 mm açısı benim için gerçekten de güzel bir konu. Çünkü genelde ben sokakta 35 mm ile çalışıyorum. Ama bazı durumlarda bir tık geniş açıya mutlaka ihtiyacınız oluyor. Şimdi 24 mm ve 35 mm klasik olarak açılarımız var. Bunların arasında pek bir şey yok. İşte 7Artisans markası bu açığı doldurmuş aslında. Bu ara açı biraz daha 35'ten geniş olması sebebiyle daha dar sokaklarda hiç kadrajınızı kırpmadan, herhangi zeminden ya da üstten feragat etmeden fotoğraf çekmenize izin veriyor. 27 mm aslında full frame karşılığı 40 mm'ye denk geliyor. Yani bizim normal görüş açımız bildiğiniz gibi 50 mm'ydi. Bunun bir tık genişi. Yani daha fazla geniş manzaralar çekmek istediğim zaman, dar sokaklarda daha fazla alanı kadrajıma sığdırmak gerektiği zaman bu gerçekten de faydalı oluyor. Onun için bu lens, yani AF 27 mm benim çantamda yerini aldı. Evet, burada gördüğünüz gibi ben klasik bir lens incelemesi yapmıyorum. Yaptığım şey tamamen samimiyetle şu. Bu lenslerle, sahada çektiğim örnek fotoğraflarla bu lensler ne iş yapıyor? Yani bize fotoğrafa ne katkı sağlıyor? Tamamen onu göstermeye çalışıyorum. Yoksa işte kenar kararması hangi f değerinde var, kromatik sapma var mı yok mu? Bunlar aslında bizi çok ilgilendirmiyor. Eğer bunları merak edenler de varsa zaten firmanın bu sitesinde yayınlanıyor. Evet, şimdi bu iki lensi netice olarak test ettik. Hep beraber neticelerini gördük. 35 mm f1.2 manuel fokus bir lens. Yani sokakta aslında çok fazla telaşınız yoksa, acele etmiyorsanız zaten fotoğraf çok da böyle aceleye getirilecek bir iş değildir. Beklemek ve sabırla alakalı bir şeydir. O zaman zaten manuel fokus sizin işinizi görüyor. Ama daha çok an fotoğrafları peşinde koşuyorsanız tabii ki AF bir lens, yani AF 27 mm sizin daha çok işinize yarayacaktır. Aslında tamamen şunu söylemek istiyorum. Ben 35 mm f1.2'yi özellikle çevresel portrelerde neticesini çok beğendiğim için çantama aldım. İkincisi 27 mm dediğim gibi biraz daha normal açıdan geniş olduğu için dar sokaklarda çok işime yarayacak. Aynı zamanda hareketli konuları daha keskin netlikle yakalayabilmek için işime yarayacak. Onun için bu iki lens de benim gerçekten çantamda artık yerini aldı.
Evet, şimdi sonuç olarak başta sorduğumuz soruya dönecek olursak, yani uygun fiyatlı lenslerle kaliteli fotoğraf çekilebilir mi? Evet, gördüğünüz gibi saha testlerinde ben size örnek fotoğrafları gösterdim. Bana göre gerçekten de bu uygun fiyatlı lenslerle kaliteli fotoğraf çekmek mümkün. Tabii ki biraz da bu işte teknik olarak da biraz uzmanlaşmanız gerekiyor, biraz çalışmanız gerekiyor. O zaman çok yüksek fiyatlı lenslerle hemen hemen alacağınız neticeleri bu lenslerle de gerçekten alabilirsiniz. Ben gerçekten memnun oldum. Dediğim gibi 7Artisans markasının birçok aynasız gövdeye uygun lensleri var. Açıklama kısmında ben linkini de bırakıyorum. Buradan inceleyebilirsiniz. Evet, bu tavsiyelerle bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Eğer siz de 7Artisans markasını kullandıysanız mutlaka deneyimlerinizi yorumlar kısmına yazın. Aynı zamanda manuel fokus mu tercih edersiniz yoksa otofokus mu tercih ediyorsunuz? Mutlaka bunları da yorumlar kısmına yazın. Bizi takip etmeye devam edin. Lens incelemelerimiz ve eğitim videolarımız devam edecek. Çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.